Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav. Ben kısa kısa haberlere devam ediyoruz. Bugün bizi çok heyecanlandıran, ekip olarak çok heyecanlandıran bir haberle karşı karşıya kaldık. Xiaomi Mi on iki ile ilgili ilk bilgiler Çin'den sızmaya başladı. Biliyorsunuz Xiaomi, Qualcomm'un yeni nesil amiral gemisi Yonga setlerini ilk kullanan üretici olmasıyla öne çıkan bir firma ve baktığınız zaman bu senede Mi on ikinin yeni nesil Qualcomm Snapdragon Yonga setiyle gelmesi tabii ki kesin gözüyle bakılıyor. Fakat açıkçası bu sene Snapdragon sekiz yüz doksan beş adıyla anılan yeni nesil Yonga setinin ilk Lenovo tarafından kullanılacağı söyleniyor ama hep beraber göreceğiz. Ben çok açıkçası buna ihtimal vermiyorum. Lei Jun bu noktada kesinlikle ilk olma ile ilgili bir isteği var ve bunu da mutlaka yerine getirecektir diye düşünüyorum. Açıkçası bu noktada Qualcomm'un yeni nesil Yonga setlerini Aralık ayında pazara sunduğunu düşünürsek hızlı bir şekilde Xiaomi'de bu Yonga setini kullanan ilk üretici olabilir. Snapdragon sekiz yüz doksan beş Yonga setiyle beraber telefonun kamera tarafındaysa iki yüz megapiksel bir kamera <laughs> sensörü kullanacağı söyleniyor. Evet, aslında iki yüz megapiksel biraz belki fazla gelmiş olabilir ama Samsung geçtiğimiz Mart ayında iki yüz megapiksel bir kamera sensörünü tanıtmıştı ve Xiaomi'nin de yine her şeyin en fazlasını olması açısından bu kamera sensörünü telefonda kullanacağı ilgili bilgiler gelmeye başladı. Bununla beraber telefonun yüz yirmi watt hızlı şarj desteğine sahip olacağını da belirtelim ve seksen wattta kablosuz şarj desteği de yine bu telefonda yer alacak. Telefonun ekran tarafında ise yüz yirmi hertz ekran tarama hızına sahip bir O L E D ekranla geleceği söyleniyor. Bana sorarsanız en önemli özelliklerinden bir tanesi ekran altı kamera teknolojisinin bu telefonda kullanılabilmesi. Xiaomi'nin ise o pikselleri daha da arttırarak yeni bir teknolojiyle karşımıza çıkacağı söyleniyor Mi on iki serisinde. Yani önümüzdeki yıl telefon sektörü ciddi anlamda değişebilir. Bunu hep beraber göreceğiz. Xiaomi bu noktada açıkçası şöyle söyleyelim. Ekran altı kamera teknolojisini gerçek anlamda bizlere sunan ilk üretici olma ile ilgili ciddi anlamda çalışıyor ve görünen o ki Mi on ikide de bize bunu sunacak. Mi on iki ile ilgili siz neler düşünüyorsunuz? Bu telefonu bekliyor musunuz? Ülkemizde biliyorsunuz Mi on bir Ultra ve Pro modelleri de satışa sunulmadı. Peki Mi on iki serisi sizce gelir mi? Yeni videolar görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.